Herkese merhaba. Bugün temizlik ürünlerinin olduğu Kooperatif Market'in yirmi beş Mart'ta başlayıp otuz bir Mart'a kadar sürecek indirimlerini inceliyoruz. Başlamadan önce indirimlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk ürünümüz Elit Güzellik Sabunu. dört adet yetmiş gramlık sabunlar on lira doksan kuruş. Duru kalıp sabun çeşitleri altı yüz gramı kırk bir lira doksan kuruş. Duru dört yüz elli milim duş jeli çeşitleri otuz dört doksan. Elit sıvı sabun çeşitleri dört litresi otuz dokuz doksan. Elit sıvı sabun yedi yüz elli milim çeşitler on lira doksan kuruş. Arkomen tıraş köpüğü iki yüz milimlik çeşitler otuz dokuz lira doksan kuruş. mister Oxy dört litre bulaşık deterjanı otuz dokuz doksan. Domestos V C Blok beşli güç Okyanus ferahlığı on dokuz lira doksan kuruş. Arkomen beşli tıraş bıçağı yirmi bir lira doksan kuruş. Asperox iki buçuk litre yüzey temizliği çeşitleri yirmi dokuz doksan. Porçöz bir litre yağ çözücü yirmi bir lira doksan kuruş. Porçöz bir litre pas kireç çözücü yirmi doksan. Porçöz yedi yüz elli milim hijyenik tuvalet temizleyici jel yirmi altı lira doksan kuruş. Porçöz yedi yüz elli milim leke çıkarıcı sprey otuz dört doksan. Peros bin dört yüz kırk milim yumuşatıcı otuz yedi doksan. Ve son olarak Elit iki yüzlü peçete on bir lira doksan kuruş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İndirimleri kaçırmamak için kanalımızdaki diğer videoları izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.